Eğer ben Müslümanca davranırsam o zaman atamam yapılmayabilir diye düşünür. Eğer Müslümanca bir duruşum olursa terfim olmayabilir diye düşünür. Eğer Müslümanca bir duruşum olursa mesela ya çocuğuna isim verecektir mesela, bir baskı dönemi oluşur. Kimi zaman değişik toplumlarda, değişik Müslüman toplumlara baskılar yapılır. Bir baskı dönemi oluşur Müslümanlar üzerinde toplumda. Kimi anneler babalar hakikatin ne olduğunu bildikleri halde sözde çocuklarının iyiliği adına çocuğuna mesela Müslüman çağrışı yaptıracak isim koymamaya çalışır. Kimi zaman koyduğu ismi bile mahkemeye müracaat ederek değiştirdiğini görmüşüzdür. Tamam mı? Ya bu çocuğun ismi ne? Bu çocuğun ismi Muhammed. Ya işte biz bu çocuğun falanca okullara girmesini istiyoruz. Bu ismi taşırsa o okullara almazlar çocuğumuzu diyerek, yani Müslümanca bir duruşun kaybettireceği şeylerden hareketle ona yanaşmaya, yanaşmazlar yani. Ya niye mesela diyelim ki Müslüman bir hanımefendi tesettürlü olması gerekiyordur. Ya niye tesettürlü olmuyor? Ya tesettürlü olursak işte falanca yerde terfimiz yapılmayabilir, falanca yerde atamamız yapılmayabilir. Ya da bu benim oğlumun işinin önünde engel olabilir, kızımın işinin önünde engel olabilir diye düşünen sözde hakikati görmüş insanlar vardır. Burada şeytan oynayıp duruyor. Ya hayatımızdaki her bir rızık kapısının hiç hesaplamadığımız yerlerden Allah'ın bize ulaştırdığını görmüyor musun ya? Kendin veya çocukların için senin hesapladığın rızık kapısının çoğu zaman tutmadığını, çoğu zaman tutmadığını, çoğu zaman senin ve çocuklarının ve kardeşlerin ve diğer insanların rızıklarının hiç hesaplanmamış yerlerden, hesaplanmamış ölçülerde geldiğini hiç görmüyor musunuz? Bunu yaşarken fark etmiyor musunuz? Rızık kapılarının elimizde olduğunu zannediyoruz ya da rızık kapılarının bir takım insanların elinde olduğuna inanıyoruz. Allah göstermesin. Rızık kapılarının elinde olduğuna inandığımız insanlara ters düşmemek için rızkın sahibine ters düşmeyi tercih ediyoruz.